Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Clash of Clans'ta bugün Büyük Bozgun Savaşı'nı yapacağım. Yani etkinliğini. Evet, şuradan başlıyorum. Şunu serbest bıraktım. Şunu yok edeceğim. Şunu da. Hatta şunu. Evet, şunu sonra Cehennem Kulesi'ni yok edeceğim. Şuradan. Evet, bunu şey yaptık. Şunu halledeceğiz şimdi. Evet, şimdi şuna. Aslında yanlış oldu. Şöyle yapacaktım. Şuraya atış. Şuraya atış. Sonra şuraya atış. Evet, mükemmel. Şuraya geç, şuraya. Evet, bunu patlattınız. Şimdi bir kere daha patlayacak. Evet. Böyle üçleyebilirsiniz bu taktikle.
Bu da benim taktiğim. Yani arkadan dolaşıp şöyle kaya saçara atış yaptı. Ondan sonra o özelliğiyle birlikte havai fişeği aktif etti. Oradan da o havai fişekler şey yaptı. Ee, bütün köyü mahvetti. Gördüğünüz gibi. İzler izlemez de like atarsanız mükemmel olur bu arada. Yeni gelenlere de tekrardan hoş geldiniz diyorum. Evet. Şimdi Kaya Saçar'ı yok edebileceğim en rahat köyü arıyorum. Ki buldum gibi. Şuradan halletsek. Şu parti şeyleri geldi. Büyücüleri geldi. Geçici olarak. Oo, Kaya Saçar'ın içinden geçmişler. Mükemmel. Şimdi şunları şey yapacağım. Yok edeceğiz. Tamam. Sen bir geber Minyon Prens. Hop, o da gitti. Efsane. Şimdi bu depolar kaldı. Şunlar kaldı. Onlar da giderse müthiş olur. Hadi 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 hadi. Süper gidiyor. Şurada da değişik bir şey yazmış.
Dark Empiric, Empirical yazmış şurada. Şu R, şu I, şu da A. Dark Empirical yazmış. Değişik. Sanatsal çalışmış bu arkadaş. Evet, iki şey kaldı. Efsane. Yes be. Buraya saldırmayacağım. Hmm. Buraya mı saldırsam? Yok. Saldırmayacağım oraya da. Hadi be. Evet, efsane. Bir yıldız yaptık. Ya geçici olmasaydı bunlar daha güzel olurmuş.
Bir tane şurada kaya saçar kalmış. Neyse. Benim için sorun değil. Şimdi şuraya bakacağım. Şurada kaya saçar yok etme görevi vardı. Şurada. Evet. üç bin iki yüz elli dokuz yapmışım. Şimdiye kadar. Bu zaten elli dokuzuncu yok edişimdi. Kaya saçarı. Daha var. Kaya saçar nerede? Kaya saçar şurada. Yes. Oha. Kartal topu şuradaymış. Hop. Öl lan kaya saçar. Yes.
Orayı biraz zor, zor açarsınız siz. Orayı biraz zor açarlar. Evet, süper. on bir saat on altı dakika kaldı. dört bin altı yüz altmış iki yaptım gördüğünüz gibi. Titan Lig'in birincisine geçmem için biraz daha var. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olursanız müthiş olur. Yeni gelenlere de tekrardan hoş geldiniz diyorum. Evet, yarın görüşürüz. Bay bay.